Daha önceki videolarda tağut kurgusunu ve Türkiye'ye İngilizler eliyle nasıl yayıldığını deşifre etmiş, tağutun put, ibadet edilen şey, kahin, sihirbaz gibi manalarda kullanıldığını, bir istisna olarak Kâb bin Eşref hakkında da tağut nitelemesi yapıldığını ayetleri vererek aktarmıştım. Bunun dışında Kur'an, Peygamber Efendimiz ve sahabeden, tabiinden hiç kimsenin zalim de kafir de olsa herhangi bir yönetici ve ülke için idareciler hakkında tağut ifadesinin kullanıldığını göremiyoruz. Şöyle bir itiraz var. Maide kırk dördüncü ayette Kâb bin Eşref'ten bahsediyor. O da bir insandır. Ona da tağut deniyor ve Tevbe suresi otuz birinci ayetinde insana tapıldığından bahsediyor. Tefsirinde Peygamber Efendimizin ise bunların haramları helal kılan insanlar olduğunu beyan ediyor. İşte o da yöneticilerdir. Allah'ın haramlarını helal kılıyorlar. Zina, kumar, fuhuş serbest. Allah'ın hükümlerine aykırı kanun çıkartıyorlar. Siz de onları destekliyorsunuz diyorlar. Şimdi bakalım bu ayet bize gerçekte ne diyor? Neden Kâb bin Eşref'e tağut deniliyor? Görelim. İnna enzelne tevrate fîhâ huden ve nur. İçinde nur ve hidayet olan Tevrat'ı biz indirdik. Bir kutsal kitaptan bahsediliyor. Ve şimdi bir kutsal kitapla kimlerin hükmedeceğini, kimlerin bu kutsal kitaba bakarak helal haram hükmü belirlediğini, hüküm verdiğini beyan ediyor. Yahkumu biha, onunla hükmediyor. Ennebiyyûnellezîne eslemu, teslim olmuş peygamberler, Yahudilere onunla hükmediyor. Başka? Ve rabbaniyyûn, zahid alimler. Başka? Vel ahbar, alimler, din bilginleri, din adamları. Ne için? Bimestuhfizu min kitabillahi ve kânû aleyhi şuhedâ, şahit oldukları ve kitabı koruyucu oldukları için. Bu ayette kitapla hükmedenler, yani Allah adına helal haram hükümlerini ortaya koyanlar arasında kimleri saydı? Peygamberler, zahid, Rabbani alimler ve din adamları. Ayette bir idareci, melik, hükümdar sıfatı geçti mi? Yok. Bu selefiler uyduruk bir tevhid meali hazırlamışlar. Orada ayete ekledikleri açıklamada diyor ki, Allah'ın indirdiği kitaplara imanın gereği olarak yönetici makamında olanların ve insanları yönlendiren alimlerin kitapla hükmetmesi gerekir. Kitapla hükmetmeyi terk etmek imanı bozuk olduğundan Allah böylelerine kafir demiştir. Allah'ın kitabını nasıl tahrif ediyorlar görüyor musunuz? Elbette ki İslam'ın hükmettiği bir yerde yöneticiler Allah'ın kitabıyla hükmedecek. Lakin bu ayette hüküm makamındakileri belirtiyor ve bir idareciden bahsetmiyor. Ha, idareci de aynı zamanda ayette belirtilen alimlerden olursa o başka tabii ki, Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi. Şimdi bu gerçekler ışığında Tövbe otuz birinci ayete bakacağız. Allah'ı bırakıp da din alimlerini, rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rab edinenler. Bu ayette yine ahbar ve ruhban buyurarak iki taifeden bahsetti ki bunlar Din alimleridir. Peki tefsirindeki hadisi şerifte ne geçiyordu? Adi bin Hatim ile Peygamber Efendimiz arasında bu ayet hakkında şöyle bir konuşma geçiyor. Ya Resulallah, biz onlara kulluk etmiyorduk ki. Peki onlar size istediklerini helal, istediklerini haram kılıyorlar ve siz de onlara uyuyor değil miydiniz? İşte burada söylenen de odur. Bakın yine kimlerden bahsetti? Din alimlerinden. Din alimlerinin helali haram, haramı helal kılmasından bahsetti. Kâb bin Eşref de din alimidir. Kâb bin Eşref bir yönetici, idareci değildir. Peki neden din aliminden bahsediyor? Neden Kâb bin Eşref'i tağut olarak niteliyor? Çünkü o makamda bulunan kişi Allah adına konuşuyor. Diyor ki dinde bu helaldir, dinde bu haramdır. Yani bunu Allah helal kılmıştır diyor. Peki Allah'ın haram kıldığını bu alim helal gösterirse ne olur? Allah'a iftira etmiş olur, Allah'ın hükmünü değiştirmiş olur, Allah adına yalan uydurmuş olur. Onlara inananlar da Allah'ı değil, onu hüküm koyucu olarak kabul etmiş sayılır. Ayetler ve bu hadis-i şerif açıkça bize bunu gösteriyor. Adamlar kalkıp bunu yöneticilere yapıştırıyor. Hatta şöyle diyeni duydum. Rabler edinenler diyor ya ayet. Allah'tan başka kanun yapan kişi ilahlık davasındadır. Onu destekleyen de onu Rab edinmiştir. Ayetler neyden bahsediyor? Allah'ın hükümlerini değiştiren din alimlerinden. Yani ayetin içeriği ve hadisi şerif sizi yalanlıyor. Bu bozuk sistemin başında bulunan herhangi bir kişi bir kanun çıkarttığı zaman bunu ne adına çıkartıyor? Din adına mı? Yok. Sistem içinde çıkan bir kanun oluyor. Mesela içki serbest diye bir kanun var. Adam diyor ki içkiyi helal kıldılar. Bu kadar sığ bir düşünce olur mu arkadaşlar? Bu kanun din adına mı yapıldı? Allah adına mı hüküm verildi? İslam'da artık içki serbesttir mi denildi? Allah'ın hükmü budur mu denildi? Yok. E devletin imamları, hocaları, Diyanet bile içkinin haram olduğunu söylüyor zaten. Nasıl oluyor da içkiyi helal kıldılar diyebiliyorsun? Biz bu kanunları savunmuyoruz, müdafaa etmiyoruz. Sizin çarpıtmalarınızı ortaya koyuyoruz. İşinize gelmediği için bizi sistemi müdafaa etmekle suçlamanız sizin acizliğinizi gösterir. Ve bu iddianız da ayetlere tamamen ters. Ayetler din adamlarından, alimlerden bahsediyorken siz yöneticiler diyorsunuz ve bunu İslami olmayan bir sistemin başındaki yöneticilere uyarlıyorsunuz. İslami olmayan bir sistemde bir şeyin serbest bırakılması helal kılınması değildir. Çünkü din adına verilen bir karar değildir. Ha, şunu sorabilirsiniz. Yapılan yanlış kanunların yapana bir vebali yok mudur? Elbette vardır. Herkes ne ektiyse ahirette onu biçecek. Başka bir itiraz, Hazreti Peygamber yönetime talip olsaydı Mekke müşriklerinin başına geçerdi diyorlar. Biz bir örnek verince peygamberle mi kıyaslıyorsunuz diyorlar. Kendileri şu bozuk sistemin başına geçen birisini Hazreti Peygamberle kıyaslıyor. Hazreti Peygamber'e aleyhisselam gel başımıza geç, şeriatı tatbik et demediler ki. Getirdiğin kitabı bırak gel başımıza geç dediler. İstersen en zenginimiz yapalım dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinden taviz vermesini istediler.
Böyle bir şey mümkün mü? Allah tarafından verilmiş bir görev var. O ne dedi? Bir elime güneşi verseniz, bir elime ayı verseniz yine de davamdan vazgeçmem. İkisi aynı şey miymiş? Elbette hayır. Madem Resulullah'tan örnek vereceğiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de müşrik olan amcası Ebu Talib'in himayesinde tebliğ yaptığını konuşalım. Ebu Talib'in nüfuzunun güçlü olmasının, yönetimde söz sahibi olmasının Resulullah'a bir faydası vardı. Resulullah'ın Taif'ten dönerken müşriklerden himaye talep etmesini konuşalım. Allah bana yeter deyip de Mekke'ye girmeye çalışmıyor da himaye talep ediyor ve nihayetinde bir müşriğin himayesinde giriyor. Demek ki bazı durumlarda bazı şeylerin göz önünde bulundurulması gerekiyor. Oy vermek sistemi ayakta tutmak demektir diyorlar. En saçma iddia da bu olsa gerek. Çünkü oy vermeyince sistem çökmüyor. Bütün Müslümanlar anlaşıp oy vermekten uzak dursun. Sistem çökecek mi? Sistemi daha çok güçlendirenler başa gelecek ve seni yönetecek. Hindistan'da Müslümanlar niye zulüm görüyor? Pakistan'ı böldüler. Müslümanlar Hindistan'da azınlığa düştü. Mecliste, yönetimde hiç sözleri yok. Gelen müşrik, kafir yönetim Müslümanların tepesine çöktü. Bir ara sokaklarda nasıl Müslüman avladıklarını hepimiz gördük. Oy verince sistemi, devleti desteklemiş oluyorsun diyen var. Böyle düşünenlerin çıkmazı şu. Eğer oy vermek sistemi desteklemekse her attığın adımda sen devleti destekliyorsun. Elindeki telefon, kart, yüklediğin kontör, aldığın telefon, internet, bağladığın elektrik, içtiğin su, yani en ufak bir sakızda bile devlete vergi veriyorsun. E devlet bu vergilerle ayakta duruyor. Hemen şöyle diyor. Oy gönüllü veriliyor ama vergi zorla alınıyor. Ne alakası var? İstersen defolup gidebilirsin ve vergi vermezsin. Eğer iddianda samimiysen bütün bunları bırakıp bir dağa çıkacaksın, orada yaşayacaksın. Devlete hiçbir katkın olmayacak ve böyle düşünen birisi bu devleti terk etmenin yollarını aramalı. Tüm gücünü buna sarf etmeli. Neden? E her vergide destek oluyorsun. Desteğin azı çoğu olmaz. Dolayısıyla bu iddiaları da çürük ve kendileriyle çeliştikleri bir saçmalıktır. Oy verince hüküm yetkisini Allah'tan alıp partiye veriyorsunuz iddiası da var. Seçimde sanki şeriat ile laiklik sistemi oylanıyormuş gibi konuşuyorlar. Ha şöyle olsaydı Allah'ın hükümleri yürürlükte, şeriat hakim. Dediler ki seçimde İslami nizam mı, laiklik sistemi mi? Hangisini istiyorsanız bunu oyluyoruz. Allah'ın sisteminin kalkmasını isteyip laiklik ve beşeri kanunların gelmesini arzu edenler bu iddiaya muhatap olabilirdi ama böyle bir şey söz konusu değil. Mevcut sistemin içinde, mevcut sistemin başına geçecek olanlar oylanıyor.
Peki neden oy verilir? İşte en önemli nokta burası. Burayı anlayınca neden Müslümanları idareden uzak tutmak istediklerini anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, ayetlerdeki tağutu yorumlayarak Müslüman idarecileri tekfir ettiklerini biliyoruz. Dedim ki Resulullah ve ashabının, akaid imamlarımızın böyle bir yaklaşımı olmadı. Neden? Çünkü böyle bir örnek yoktu. Bakın, İslam tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir yıkım yaşadı bizim ülkemiz. İslami olan her şeyin yok edilip aykırı olan her şeyin getirildiği ve tüm kademelerin ele geçirildiği bir ülke oldu. Halkı Müslüman ama şuuru elinden alınmış, yönetim şekli değiştirilmiş, beşeri kanunlar getirilmiş. Böyle bir durumda, yani halkı Müslüman olan ama beşeri kanunlarla yönetilen, dinin devletten uzak tutulduğu bir sistemde ben Müslümanım diyen birilerinin yönetici olmasının İslam tarihinde bir örneği yok. O halde bunun fetvası nedir? İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Daha önce ispat ettiğim üzere İngilizler bu açığı tespit ettiler. Refah Yolu hükümetinin devrilmesinden sonra Türkiye'de Müslümanları yönetimden uzaklaştırmak için tağut kurgusunu sahneye sürdüler. Şu videoyu mutlaka izleyin. Dünyadan örnekleri ve Türkiye'deki faaliyetin belgesini göstermiştim. Evet, soralım, bunun fetvası nedir? İngilizler Vehhabi kaynaklı fetva ile şirk diyorlar. Oy vermek, meclise girmek, yönetimde olmak şirktir dediler. Bu fetva kime ait? Vehhabilere ait. Biz onların bu görüşüne, fetvasına uymak zorunda mıyız? Hayır, değiliz. Vehhabi olmayan dünya İslam alimlerinin neredeyse hepsi bu görüşte değildir. Bizim ülkemizde ve dışında bulunan ehl-i sünnet olarak bildiğimiz alimlerin hiçbiri bu görüşte değildir. Bırakın ben Müslümanım diyen bir idarecinin tekfir edilmesini, başarılı olduğu zaman arayıp tebrik etmişler, dua etmişlerdir. Daha önce örneklerini verdim. Dolayısıyla biz bu cahillerin değil de çok büyük İslam alimi kitlesinin fetvasına uysak vebale girmiş olur muyuz? Olmayız. Yani sadece bu bile yeter. Ama neden oy verdiğimizin sebebini de bilirsek niyeti sağlam tutarız. Değerli arkadaşlar, bu bozuk sistemin içinde partiyle şeriat gelmez. Oy verirken niyet İslam'a muhalif olanı ve dolayısıyla sistemi en çok güçlendirecek olanı zayıflatmaktır. Bunlar zayıflamadığı, güçlendiği ve başa geldiği zaman ne yapıyorlar? Sistemi güçlendiriyorlar, sağlamlaştırıyorlar. Devletin imkanlarını ve sistemi Müslümanlara baskı aracı olarak kullanıyorlar. Müslümanları dinlerini yaşayamaz hale getiriyorlar. Her fırsatta ezip tüm imkanları ellerinden alıyorlar. İşte oy vermek bunları zayıflatmak ve idareden, yönetimden uzak tutmaktır.
Bunların zayıfladığı ve yönetimden uzaklaştığı dönemlerde sistem anlayışı değişir. Mesela bakın, yıllar önce laiklik adına Kur'an öğreten medreseler basılıyorsa, Kur'an hocaları hapislere tıkılıyorsa ve bugün aynı ülkede İslam Bilimleri Enstitüleri, külliyeleri, dev medreseler açılıyor ve az bir tabakanın kudurması haricinde bir reaksiyon olmuyorsa, bugün bir imam kalkıp yeni anayasada İslam olsun diyebiliyorsa, bu laiklik anlayışının nasıl değiştiğini, nasıl zayıfladığını, eriyip gittiğini gösterir. İşte o yüzden iki devri görmüş, dört mezhep müftüsü, büyük alim Ali Haydar Efendi Hazretleri demiştir ki, boşa oy atan en kötüsüne atmış demektir. Şafii alimi Halil Gönenç Hoca Efendi de ne demişti? Bir yerde Hristiyan ve Yahudi iki parti bile seçime girecek olsa sen İslam'a en az zararı olanı destekleyip diğerini zayıflatacaksın. İslam alimleri böyle düşünüyor ama ne yazık ki bu konuda yapılmış bir çalışma, yazılmış bir eser yok. Alimlerimiz bir araya gelseler, bu konuyu değerlendirip bir karar alsalar, konunun fıkhi yönünü ortaya koysalar, inanın bu Vehhabilerin sesi çıkmaz artık. Bu alanda bir boşluk var ve ondan istifade ediyorlar. Evet, oy vermek sistemi güçlendirecek ve baskı aracı olarak kullanacakları zayıflatmak ve uzak tutmaktır. Şöyle bir itiraz olabilir. Allah dilerse bir kafirle, bir facirle bile dini kuvvetlendirir. Evet, amenna ve saddakna. Lakin bir İslam hukuk kaidesidir mecellede der ki, der'ul mefasid evla min celbil menafi'. Fesadı, zararı defetmek, menfaati elde etmekten önce gelir. Yani Müslümanlara zarar verecek olanı uzaklaştırmak önce gelir. Müslümanlar önce bunun için çalışmalıdır. Bakın Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretinden sonra İslam en hızlı ne zaman yayıldı? Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra. Yani sulh zamanında. Artık savaş yok, endişe yok, telaş yok. Müslümanlar bunu fırsatı çevirip öyle bir tebliğ faaliyeti yapmıştır ki on binlere ulaşılmış ve böylece Mekke fethedilmiştir. Kargaşanın olduğu, baskının, zulmün olduğu yerde Müslümanlar başını kaldıramaz, İslam'ı anlatamaz ve insan yetiştiremez. Şimdi insan yetiştirme zamanıdır. Her alanda, her kadro için Müslümanlar adam yetiştirmekle mükelleftir ve dönüşüm böyle olacaktır. Allah'ın izniyle yetiştirilmektedir de sizin bildiğiniz, bilmediğiniz birçok adım atılmaktadır. Zahiren birçok şey hala daha Müslümanların aleyhine gözükse de arka planda yapılan olan çok şey var. Örnek vermek isterdim ama fincancı katırlarını ürkütmek istemem. Ehline malumdur zaten. Kafirler bizim üzerimizde var gücüyle çalışıyorlar. Mesela başörtüsü yasaktı değil mi?
Serbest olacak. Ne yapıyorlar? Senin ülkende başörtüsü modasını yayıyorlar. Kadınlar tesettüre mi yöneliyor? Hemen tesettür modası çıkartıp onu bozuyorlar. Aslından uzaklaştırıyorlar. İnsanlar hak tarikatlara gitmesin diye sahtelerini çıkartıp patlatıyorlar. Ehli sünnet hocalara rağbet olmasın diye olmadık iftiralarla karalamaya çalışıyorlar. Dine yöneliş mi var? Hemen bidat ehlini parlatıp insanları Kur'an ve sünnet bütünlüğünden koparmaya ve ehli sünnet inancından uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ateizmi, deizmi hortlatıyorlar. Siyasi, iktisadi, dini, sosyal alanda kendilerini hissettirmeden yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bizler de en az onlar kadar gayretli olmamız gerekiyor. Her alanda olmamız, sosyal medya dahil her alanı en güzel şekilde aktif olarak kullanmamız gerekiyor. Kur'an ve fen ilimleriyle donanmış, kültürlü, birikimli, günümüz Müslümanlarının problemlerine çare üretebilecek insan yetiştirmeliyiz. İslam geldi. Allah'ın hükümleri uygulanacak. Nerede senin İslam kadıların, hakimlerin? O sözde şeriat isteyen ve Müslümanları tekfir eden Vehhabi zihniyet. Daha Kur'an okumasını bilmiyor. İslam kadısı mı çıkartacak bunlar? İçlerinde iki ayet okumasını bilen olunca bunu iftihar vesilesi olarak sunuyor. E nerede sizin şeriat davanız? Küfürbaz, ahlaksız iftiracılar. Hadi cevap verin. İçinizden bir tane İslam hukukuna hakim birisi varsa çıkartın da görelim. O tekfir ettiğiniz, salya akıtarak saldırdığınız, iftira ettiğiniz cemaatler yetiştiriyor Allah'ın izniyle. İşte kafirler istiyor ki o alimler yetişmesin. Dolayısıyla saydığım birçok etkenle ehveni şer dediğimiz bir partiye oy verilebilir. Ne yaparsa onaylamak için değil, en şerli olanı zayıflatmak ve uzak tutmak içindir. Niyetiniz sağlam olsun, hiçbir tereddütünüz olmasın. Daha önce dediğim gibi İngiliz'in gönüllü askerleri Müslümanlar aman yönetici olmasın, aman askeriyede olmasın, devlet kadrolarında olmasın, kafirler buraları ele geçirsin, Müslümanlar istedikleri gibi yönetsin, baskı kursun, dayatsın, etsin, Müslümanlar kendi vatanında parya olsun diye bu tür söylemlerin içine giriyorlar. Bizler bu oyuna gelmeyeceğiz. Dediğim gibi niyetiniz sağlam olsun, hiçbir tereddütünüz olmasın.